Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Babacı Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün inanılmaz ötesi sürprizlerim var. İlk maddemiz inanılmaz şekilli şukullu bir madde. Haritanın her yerinde olaylar var. O ejderhayı alacağım, o onu vuracak falan. Siz bunlardan ayrılıp ama ejderha sahibi olabiliyorsunuz. Oyunun başladığı yerde o bekleme alanında, yani şurada herkesten önce gidip ejderhayı alabiliyormuşsunuz. Ve o ejderhayla da map'i gezebiliyor. Ejderha diyorum sabahtan beri. Niye kimse beni düzeltmiyor? Onlar ejderha mı?
Oğlum vallahi hepimiz var ya şey olmuşuz
Bence <laughs>
Dinozor, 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 dinozor.
ya, beynimiz yıkıldı.
Dinozorunuzu gidip oradan alabiliyormuşsunuz. Hemen siz yorulmayın diye ben gidiyorum. Bu arada Instagram'dan ve TikTok'tan bana bu tarz videoları yolladığınız için siz de daha güzellerini bulursanız bana yollayabilirsiniz. Ben sizin yerinize denerim. Siz böyle abuk subuk şeylerle uğraşmayın. Ben hemen ejderhayı alıp geliyorum. Ana.
Kara mizahın da bir dozu vardır.
Tam menzilimin son demin.
O
Ah be! Neredeyse gelmiştim. Bu arada arkadaşlar bazı yerlere geç kalmamak gerekiyor. Ben de Threads'e, Threads diye mi okunuyor? Ben onu daha emin olamadım ama. Bu Instagram'ın böyle Twitter'ımsı şeysine ben de katıldım.
direkt
Orada da çok dehşet bir çekiliş olacak yarın. O yüzden eğer Threads kullanıyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Açıklamalara linki koydum. Ekranda da Threads ismim çıkıyor. Hadi oradan da bulamadın. Instagram'daki profilimden direktman gidebiliyorsun. Orada söyleyeyim mi ne olacağını Yato?
söyle lan abi.
Tamam arkadaşlar, cumartesi günü, cumartesi oluyor evet. Cumartesi günü Fireflux forma çekilişi olacak. O yüzden hala takip etmesiniz de takip etmeyi unutmayın. Bu arada ben mekana geldim. Buradaki baba yok artık.
Burada mı, orada mı? Şaka yapıyorsun.
İşte bu. Herkesten önce buraya gelip bunlara tırman.
Cidden mi lan?
Bunu biz... Bu ne bu?
Ne abi, biz göremiyoruz orayı.
Yok mu orada T-Rex?
Hiçbir şey yok burada.
<laughs>
Al ekran paylaşayım.
Allah.
Abla
Bir dakika.
Kapı duvar.
içeride kaldı galiba.
Belki çıkma süresi gelmemiştir. Ne zaman çıkıyor? Bir şey yapsın.
Kanka hiç öyle bir şey yazmıyor. Şuradan bir görmeye çalışıyorum.
Belki çıkma. Yukarıdan girsen.
Var mı yukarısı ki bunun acaba? Ya hocam bu maddeyi arkadaşlar bu arada siz bana Instagram'dan yollamanız. Çünkü siz karakterli namuslu insanlarsınız. Bunu Yato yolladı bana.
Ama bak şöyle bir durum var.
Abi maddeye bak, burada dinozor çıkıyormuş abi dedi. Al dinozor.
Abi açıklayabilir miyim?
Açıkla.
Dinozor modu ilk geldiğinde bekleme ekranında dinozor çıkıyordu ya.
He.
Artık çıkmıyor ondan bence.
E tamam, onu biliyorsan bunu şimdi niye? Allah'ım ya.
Ama bu tahmin, bu tahmin. Şimdi aklıma geldi.
Bir dakika şuradan içeriye girsem. Buradan içerisi yok ki oğlum bunun. Aa boş. Arkadaşlar efsane mi gerçek mi? Tırtoymuş, efsaneymiş, yalancıkmış, dolandırıcılıkmış. Yapmayın. Bunu da ama gelmişken buraya kadar gelmişken şuraları lootlamaya bakacağım. Bir dakika, sınırsız mermi. Çok eski bir efsane mi gerçek mi bölümünde burada sınırsız mermi vardı. Bakıyorum. Var. Hala sınırsız mermi var. Bunu kullanabilirsiniz. Eğer ki silahınız yok. Aha enerji içecek. Bir manyaksanız buraya kadar gelirseniz burada Sınırsız mermi var. Ya da böyle kıvıralım bari, bu bir şey göstermem.
Olur olur. Zaten madde buydu.
Madde buydu, şaka yaptık. Efsane değil, gerçekmiş. Bu arada gördüğünüz gibi her yerde oyunun başlangıç ekranındaki bütün mermiler duruyor arkadaşlar. Buraya gelip buradan sınırsız bir şekilde mermi alabilirsiniz. Benzin benzin cart curt bir şeyler de var. Bunlarla yolunuza devam edebilirsiniz. Ok gibi maddeye geçelim bir sonraki maddemize. Sıradaki maddemiz inanılmaz ötesi bir madde. Buggy kullanırken headshot yemiyormuşsunuz. Beni bunu Instagram'dan etiketlediniz. Bu mal yato gibi yolladığınız şeylerden değil. Ben size güveniyorum. Güzel bir madde olacak. Olayımız da şuymuş. Buna biniyor. Yapıyor. Olay bu burası önemli. Ondan sonrasında doğru yapıyor.
Ne yapıyor?
Ondan sonra doğru şekli gösteriyor. Tavayı alayım. Tavayı eline alıyor. Buraya geliyor.
Tavayı alıyor.
Bir dakika. Buradan Miraç şimdi interneti çekecek. Ulan bir an sanki yayın gidecek gibi. Yayındayım sandım.
<laughs> Gene dedim ya.
İnterneti çekecek. Ben interneti çektiği gibi pine basacağım. Hazır mısın?
Ben hazırım.
3, 2, 1.
Çektim.
Aç. Ver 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 ver. Geri ver.
Abi taktım.
Oldu. Aa! <laughs> Yemin ediyorum oldu.
Oldu mu?
Aa!
<laughs> Bayağı
<laughs> Oğlum mükemmel oldu.
bayağı iyi.
Ben bunun olmasını beklemiyordum. Aga bu taktiği turnuvalarda bizim şişkolar kullansın.
<laughs> Bence de.
Vallahi bizim şişkolar kullansın. Bir dakika. Çok gayet mükemmel gözüküyor. Yato bir ateş et bakayım kafama.
Bu arada bende tava gözükmüyor.
Nasıl?
Bayağı yok şu an. Normal sürüyor gibisin. Sende gözüküyor anladığım kadarıyla.
Sık bakayım. Tam karşımdan sık bakayım.
Tam kafana mı sıkayım?
Evet. Dur lan, çok çok kalın sıktın.
Aa. <laughs>
Dur dur, o çok oldu.
Dur şöyle sıkayım. Anladım, tavanın olduğu yeri biliyorum.
Aşağı koş. Bayıldım. Biro koş. Arkadaşlarım Biro burada aşağı, oyunda da şurada aşağı inip birbiri kaldırmasın. Niye bayıyorsun ağzına? Oyunu bozmayı başardık. Efsane değil gerçekmiş ama boka yaramıyormuş. Eğlencesine gerçekmiş. Geçelim bir sonraki madde. Sıradaki maddemizde az önce o map'in dışında gösterdiğim başlangıç yerindeki dinozorun içine girmeyi burada yapacağız. Burada oluyormuş. Burada hemen bak, hiç bekletmeden dünyanın en hızlı efsane mi gerçek mi maddesini yapıyorum. Hazır mısınız? Olmadı.
Helal.
Oraya nasıl gireceğim lan? Şuradan giriyormuşuz, onun içine giriyormuşuz. Bu arada 2 dakika vaktimiz var. Siz de deneyin. Videodaki adamı keşke düzgün izleseydik. Bak izlemeden denemeye koyduk. Bir dakika.
O ince bir fasosu var galiba.
Orada bir detay var kanka bizim kaçırdığımız. Arkadaşlar bu olayla beraber herkesten önce dinozorun içine girip millete surprise yapabiliyor musunuz?
Aa, hata anladın mı hatayı?
Ah! Hadi! Ulan neredeyse oluyordu. Arkadaşlar işin kötüsü vaktimiz kısıtlı. 1,5 dakika içinde bunu denememiz lazım. Şu köşeye Görüyorum dinozoru. Hadi. Lan Yato sen girdin galiba. Oğlum ben de girdin gibi gözüktü biliyor musun?
Aklın.
Çok yakındı değil mi? Benim de çok yakındı.
Abi.
Aga biz yapamazsak eğer siz bunu yapıp bana kesinlikle TikTok'tan veya Instagram'dan atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmamız lazım. 30 saniye.
Daha şuraya çıkamıyoruz ki abi biz.
Koş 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 koş. 35 saniye kaldı. Bence bu imkansız ya.
Son
Tamam. Çabuk.
Kırıyor kırıyor dur.
Reis dur be ya. Bir saniye. Hocam bir
Mükemmel bir atlayış.
balonumun bittiği yere bak. Ve bu şekilde bak buraya iterseniz hız zorla hop girdim içeri. İşte bu.
Oldu.
Gördünüz mü?
Çok iyi be.
Bindim kanka. Yaptım bu arada. Daha girdik lan işte.
Helal olsun.
Helal olsun takım. 4 mal. Arkadaşlar biz bunu beceremedik ama bunun olduğu söyleniyor. Eğer yapabiliyorsanız Instagram'dan beni etiketleyebilirsiniz. TikTok'tan beni etiketleyebilirsiniz. Bu yeni uygulama Threads'ten beni etiketleyip yollayabilirsiniz. Her yerden yollayabilirsiniz. Ben beceremedim. Efsane mi gerçek mi yorum yapmıyorum. Abi daha da konuşmam bu maddeyle ilgili. Ben beceremedim. Geçelim bir sonraki maddeye. Sıradaki maddemizde sınırsız bir şekilde destansı kıyafetler, destansı silahlar, her şey paylaşılabiliyor arkadaşlar. Onu test edeceğiz. Şimdi Yato'nun sırtında bir tane M4 var. Kötü bir M4 deseni. Maalesef ki.
Bilen vardır illa abi. Ben
Bunun adını bilenler yoruma yazsın. Bu desenin adını bilenler yoruma yazsın.
hayır hayır. <laughs> Öyle değil oğlum.
Maddemiz bu. Haydi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
O değil oğlum.
Bay bay.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya bir ya Resulallah.
Şimdi Yato'nun elinde iki tane M4 var. Yerde bir M4 var. Bir de benim elimde M4 var.
Abi ben anlamadım.
Babamla ben kardeş miyim?
Hocam bu kadar M4 olsa zaten desene gerek kalmaz ki anasını.
Abi kadın doğru söylüyor.
Hallediyor. Şimdi olayımız şu. Bunu durmadan F'ye spamlayacağız. Bir an alacağım, bir o alacak. 1, 2, 3 başla.
Lan dur sen çok hızlı yapıyorsun oğlum.
Çok hızlı, çok hızlı. Bunu böyle yaptığımızda bir yerde Yato'nun elinde M4 olacakmış.
Bir dakika yavaş yapalım abi.
Bunu abi bunu bize o kadar çok fazla attılar ki arkadaşlar bu maddeyi.
Yok. Evet.
Yani bunun olmama ihtimali yok çünkü. Deneyin.
Yavaş gel abi yavaş.
Siz deneyin ikiniz.
Ha biz de olur tamam.
12 seconds later.
Kat mı var lan bunda? Lan kat var. Kandırıldık lan. Videoyu gösteriyorum şu an ekrana. Bu videonun sahibi sevgili Turan TikTok kardeşim, çok zekisin. Sen var ya, sana yemin ediyorum helal olsun. Çok zekice ama egoist bariden kaçar mı? Kaçmaz. Bak şimdi. Videoyu hemen şöyle bir gösteriyorum. 0.75'te. Tak yerden alıyor. Tak kat var burada.
Çünkü bak burada burası böyleli. Bu adamın arkasında DP var. Bunda DP yok. Arka plan değişti. Kandırıldık. Arkadaşlar bizi ayaküstü çatır çatır.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Biz de bunu yedik, salak olduk ya şurada.
Peki bir şey diyeceğim.
Birbirimize yapmadığımız kalmadı ya şurada. Bunun kıyafet hali vardı. Bu efsane mi gerçek mi?
Evet.
Efsane arkadaşlar. Fake, kandırmışlar bizi. Kıyafet hali nasıl?
Kıyafet hali vardı.
Al.
Aldım.
Aha.
Oldu. Tamam.
Oldu.
Oldu.
Gerçekmiş.
Vallahi herife geçti.
Vay anasını be.
Salak mısın? Bende olmadı oğlum. Var mısın? İkimizde de olması lazım bunun. Sen yere attığımı aldın <laughs> salak. Bırak ya, bu yalan ya. Hepsi, bilmiyorum. Bence yalan arkadaşlar. Efsane mi gerçek mi? Efsane. Kandırmışlar. Eğer doğrusunu biliyorsanız bana Instagram'dan mesaj olarak atabilirsiniz. Hemen bir sonraki maddemize geçelim. Sıradaki, Allah aşkına şurayı sansürleyerek koysunlar. Talha, bu az önce yaşadığımız yeri videoya koy ya. Ben bu psikolojide video çekmeye çalışıyorum ya.
Oğlum.
Yato bak buradan geleceksin.
Ha, dinozor.
Şu evin oradaki yol gibi yerden gel. Bana doğru gel, ben tavayı fırlatacağım.
Geldi.
Oğlum salak mısın? Kulübenin oraya gitsene. Ya bu çocuk harbi geri zekalı ya. Oğlum.
Aptal ne diyor bak.
Koyayım. Şura diyorsunuz. Ben sizin ekranınızı mı görüyorum koyayım ya?
Buraya.
Evin oradan, kulübenin oradan.
3 5 tane var burada.
Ha git git. Ebenin amına git kanka.
Tamam hadi. Gel o. Oğlum bu tarafa geçsene. Aptal.
Burak abiye bak.
Bak sizi abi
Burak abiye doğru dinozorla gel.
Dur. Dur bekle şimdi. Dur bekle şimdi, gelme.
Okey miyim?
Tamam. Evet okeysin, dur.
Tamam.
Bu kadar aptallıkla ben yarışıyorum ya. Bu videoların ne zorlukla çekildiğini görün istedim. Eğer siz Yato kadar salak değilseniz like atıp abone olun. Nasıl? Bence inanılmaz bir abone ve like artışı olması lazım bu videoda.
Bayağı iyi.
Evet, sıradaki maddemiz şuymuş arkadaşlar. Ya çok asabım bozuldu. Dinozorla rakibiniz üstünüze doğru gelirse... <laughs> Sen niye susuyorsun Yato?
Benim çok moralim bozuldu ya. Ben vallahi ya bir daha size konuşmuyorum ya.
<laughs> Ya dinozorla rakibiniz üstüne doğru gelirse ondan aa dinozor geliyor diye kaçmanıza gerek yok. Onun yerine tava atarsınız eğer dinozorun üstüne, dinozor tavayı görünce korkuyormuş. Hani kedilere arkasına hıyar koyuyorsun, vaa zıplıyor ya öyle. Anladınız mı?
Ben malım, ben anlamam. Bana bakma.
Tamam sana bakmıyorum ben direkt Miraç'a, yo ben direkt Miraç'a döndüm zaten.
Ben malım sana.
Miraç anladın mı?
Ben bana anlatma.
Abi ben de malım ya.
Yapma. Ben yeni ekip arkadaşları arıyorum. Eğer yeni ekip arkadaşları varsa bana Instagram'dan yazsın. Ben abi ya da kanka ekibine geleceğim.
Geliyorum.
Bak geliyorum diyor. Gel.
Depar atayım mı, yürüyeyim mi?
At. Ananı.
Atıyorum.
Dur dur dur, gelme gelme gelme. Tava kaydı elimden. Oğlum açıyla geliyor. Buradan gelsene şu yol üstünden.
Bir dakika dur, deparım 6 saniye. <laughs>
Allah'ım ya, cooldown bekletiyor. Hadi.
Oğlum bir dakika, ben az önce Miraç'a koşmuşum lan ben senin.
Hı? Ya harbi salak bu çocuk. <laughs> Yemin ediyorum salak. Koş hadi.
Oğlum çıksın. Koşuyorum.
Koş.
Aa, dinozor geliyor. Hayır, pis dinozor. Gelme bana.
Aa, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bayağı blokladı. Yani benim yolumu değiştirdi. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Bir dakika, bir daha, bir daha. Anlamadım, bir tekledim de. Deparlama, normal gel.
Tamam, normal geliyorum. O
Oo!
O durdu.
vallahi ben durdurmadım. Yemin ederim ben durdurmadım.
Yemin et seni ya. İn, ben yapacağım. İnanmıyorum sana. İn, sen salaksın, anlamamışsındır. Gel ben yapacağım. Geliyorum. Bana çarptırman lazım ama değmesi lazım.
Tamam.
At. Oo!
Oo!
Oh! <laughs> Oğlum.
Bayağı iyi lan.
Bir dakika, depar denemem lazım. Geri gitsene biraz daha. Oğlum çok iyi lan. Allah!
At.
Oh! Oğlum inanılmaz. Abi inanılmaz iyi.
Çok iyi lan.
Peki aklıma bir zeka pırıltısı geldi. Hazır mısınız?
Söyle.
Nedir?
Üstünüze araba gelirken arabaya tava atarsınız. Durur mu? Deneyelim.
Durma.
Yok abi.
Efsane mi gerçek mi? Bu gerçek değil ama hemen bunu bir de arabayla deniyorum. Çok merak ediyorum. Bu arada efsane ötesi bir gerçekmiş. Muah, bayıldım. Araba geliyor. Hadi Allah'ım işe yarasın lütfen. Ha! Senin kafana mı vurdum ben?
Bana vurdun lan.
<laughs> Oğlum kafam böyle yamuldu gitti. <laughs> Olmadı, bir daha. Gel bakayım. Doink. <laughs> Arkadaşlar götümden uydurduğum madde efsaneymiş.
Evet yapmadım.
Geçelim gerçek maddemize. Sıradaki maddemiz inanılmaz ötesi bir madde. Bayılan T-Rex'i geri kaldırıp oyuna devam ettirebiliyormuşuz. Hazır mısınız?
Evet bekliyoruz abi.
Hazırız abi.
Deniyorum. Beraber aynı anda ateş edelim. Ya ben buna da hiç kıyamıyorum. 3, 2, 1 saldırın. Ben üzülüyorum buna vurunca. Yapma çocuğum, yapma. Şimdi olayımız şuymuş. Dinozorun dibine kadar geliyorsunuz. Tam böyle dibine kadar. Silahı bırakıyorsunuz. Ve eğildiğinizde şimdi dur. Şimdi buradayken dinozoru kurtar tuşuna bastığınızda dinozoru kaldırabiliyoruz.
Oha!
Bunu TikTok'ta gördüğümde inanmamıştım. Bak nasıl diriliyor. Bravo beyler. Başardık bunu.
Bravo.
Çok iyiydi be.
Dinozoru...
Bayağı iyiydi.
Bir <laughs> şey diyeceğim. Bunu bizim yapış şeklimizi rek olarak koysana. Birazcık kafasına çıkışı. <laughs> Ama yukarıdan takım arkadaşımın baygın olduğu gözükecek.
Ben önceyim, bekle sen.
Ama üstte baygın olduğu gözükecek.
Oraya çok azıcık zoom atar o, bir şey olmaz.
Ha, oraya zoom atar ya.
Tamam tamam, zoom at oraya. Bay sen bay.
Şu an bayayım mı ben de?
Şuradan bir yerden çıkması lazım. <laughs> Biraz kafan gözüküyor. <laughs> Dur dur. Gel bir daha. Gel bir daha.
Nerede? Oluyor mu şu anda?
Dur. Dur. Götün mötün hep gözüküyor benim. <laughs> Ha dur dur böyle dur.
Karakter sesi.
Bunu TikTok'tan bana atmışlar. Böyle abi dinozoru kaldırıyor falan diye. Öyle değil lan. Normali gel, bay Yatomiro'yu. Adam videoda böyle yapmış. Gelmiş buraya kadar. Gördüğünüz gibi buradan basıyor. Oo, kaldırıyorum. Aslında olan bu. Sizi kandırıyorlar. Sizin için test ettim. Denedim. Efsane mi gerçek mi? Efsane, hem de efsanenin kralı ya.
Thank you.
Geçelim. Bir sonraki maddemize geçelim mi? Like attıysan, abone olduysan geçelim. Like atıp abone olmayanlara bu uçak inşallah. Sıradaki maddemiz videosu olmasa asla ama asla inanmayacağımız bir madde. Bak şuraya küçük küçük görsellerini hemen koyarım. Telif yememek için şey yemiyor benim de biraz. O yüzden şöyle bir koyduk. Tavaya smoke fırlatıyor. Smoke havada patlıyor ve takım arkadaşının etrafında bir smoke oluşturuyor. Hatta böyle bir yuvarlak falan oluşturuyor. Hemen deniyoruz. Bakalım efsane mi gerçek mi? Şimdi aldım smoke. Süreyi saydıracağım. Ucundayken çarptıracağım. Tak. Evet olmadı, gel.
Bir havaya doğru bir sekmesi <laughs> lazım onun biraz sanki.
Hocam onu nasıl sektireyim ben?
Abi çaprazdan mı yapsan acaba? Bak benim tam sağ çapraza bakıyor. Senin solun yani.
Oğlum aşağı düşüyor bu. Tek sorun bu ya anasını satayım.
Ha buradan.
Problemimiz bu say.
Ha, izle.
Evet. Bak şimdi ne olacak izle. Fizik oğlum fizik bak.
Bak fizik mükemmel. Yani PUBG Mobile'de mükemmel.
Bunu
Gel. Bir dakika, bir daha deniyorum.
Son bir saniye yapalım.
Oğlum atınca yere düşüyor ki. Sen yüksekte ol bakayım.
smoke var mı başka?
Var iki tane daha. Gel bunun üstüne çık.
Sen yat 6 tane oynar ya.
Ha dur. Yükseğe çıktı bir dakika. Bu az önce dirilttiğimiz dinozor.
<laughs>
Yine öldü maalesef. <laughs> Tak. Bir daha.
Yani çok ucundan at.
Bayağı iyi abi.
<laughs>
Hareket bakayım. E o adam nasıl yapıyor ya? Bir dakika, bir daha izleyeceğim.
Kişi duruyor ya. Ben çok üzüldüm.
Aga bu Çin PUBG'si. Ya Çin PUBG'sindeki bug'ı bize yine kakalamışsınız. Tebrik ederim. TikTok'tan bana bunu yollayan kimdiyse onu çok çok öpüyorum arkadaşlar. Böyle çükübük çükübük şeyler bana yollamayın. Biraz mantıklı maddeler yollayın. Bak biz burada bunu yapacağız diye telef olduk telef. O yüzden biraz daha mantıklı şeyleri bana Instagram'dan veya TikTok'tan yollarsanız çok sevinirim. O zaman geçelim bir sonraki ve son maddemize. Sıradaki maddemiz, önceki efsane mi gerçek mi izleyenler hatırlar, yoldaşla beraber kendini kaldırabiliyordu. Bu seferki maddemizde aga bunun da videosu var dendi bana ama ben videosunu bulamadım. Siz bana söylediğiniz için de deniyorum. Yoldaşa dönüştükten sonra rakibi yoldaş olarak öldürebiliyormuşsunuz.
İnanmam.
Bir şey diyeyim mi?
Wow.
Kulağıma şöyle bir ses geliyor. Has! Bak siz iyi dinleyin.
<laughs>
Ha uçak geçiyor, onu mu duyuyorum ben? Has, has, has. Bunu yine ben sizin için deniyorum. O zaman Yato beni öldür bakalım.
Hiçbir abimsin kıyamam falan da yok ya.
Umurumda değil.
Şimdi yoldaşa dönüşüp sağlara dönmem lazım. Selamun aleyküm hocam. Ama göremiyorum ki ben. Bir şey diyeceğim. Şurada benim cesedimin...
Tamam, ben tarif edeceğim sana. Ben tarif edeceğim.
Bak şunun oraya gelsinler Miro.
Nereye? Gelemiyor, tarif.
Bunun önüne gelsinler. Hua!
Tamam abi. Şunu
Hua!
Ah solu. Ah öyle.
Yanıma gel bir. Sana şimdi silah vereceğim.
Hua!
Gel buraya. <laughs> Deli gel buraya.
Lan çok tatlı lan.
<laughs>
<laughs>
Öyle bakayım. Aha aldım silahı.
Al.
Hua! Oğlum beni delirtmeyin lan. Ya benim daha geçen gün bir hafta önce doğum günüm 31 yaşına geldim ben. Yaptığım hareketlere bak. Şunla bile hey hey diye kavga etmeyin. Ağacınıza s**tim lan sizin. Neredesiniz oğlum? Bir görsem sizi, kollara da bak kollara. Allah aşkına şunu kollara.
Ya.
Sabah uyanmış bir aç bu. Bak Allah. Bir şey oluyor mu size?
Hiç umurumda bile değil benim. <laughs> Var ya.
<laughs> Ya bu... Aa öldürdüm.
Aa öldü abi.
Oha. Ya bu...
Oha.
Arkadaşlar yalvarırım güzel maddeler deneyin. Ben sizin için denedim, efsane mi gerçek mi? Efsaneymiş. Kandırılmanıza izin vermeyeceğim. TikTok'ta karşınıza çıkan bütün yalancıktan olan videoları çürütmeye, doğrularını size göstermeye devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Efsane bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi davran. Bye bye.